Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kakaolu, elmalı, tarçınlı çok güzel bir kek yapacağız. 3 tane elmamız var. 3 tane elmamızın kabuklarını soyuyoruz. 2 tanesini rendeliyoruz. Bir tanesini de minik minik doğruyoruz. Şimdi karıştırma kabımıza 2 tane yumurtamızı, 1 çay bardağı toz şekerimizi alıp iyice çırpıyoruz. Ondan sonra 1 çay bardağı eritilmiş margarinimizi, sütümüzü ekleyip çırpıyoruz 5 dakika kadar. 2 su bardağı unumuz var. Önce 1 su bardağını ekliyoruz, çırpıyoruz. Daha sonra ikinci su bardağımızla birlikte 2 yemek kaşığı kakaomuzu, 1 yemek kaşığı tarçınımızı, 1 paket vanilyamız, 1 paket kabartma tozumuzu da ekleyip bir 5 dakika kadar iyice harcımızı çırpıyoruz. Elde ettiğimiz harcın içine rendelediğimiz elmalarımızı alıp karıştırıyoruz ve pişirme kabımıza boşaltıyoruz. Kabımıza yayıyoruz. Üstüne doğramış olduğumuz elmalarımızı yerleştirip 170 derecelik fırında 20-25 dakika arası pişiriyoruz. Fırından aldığımız kekimizin üzerine pudra şekeri serpip dilimleyerek servis yapıyoruz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.